Ben bu arabaya hiçbir şekilde ısınamadım ya. Hani la bilmiyorum, bir araba bu kadar mı çirkin olabilir? Bunun eski kasası gene bir şeye benziyordu. Eli yüzü düzgündü. Supra dediğin zaman zaten oydu yani. Bir de 61 plakası vardı beyaz mimli Türkiye'de. Yani o Supra'ydı da bu olmadı pek ya. Bu Supra değilmiş gibi yani. Bu başka bir şey sanki. Yani Supra'nın Çin malı gibi falan duruyor çünkü araba. Aynen bak Supra budur abi işte. Benim gözümde Supra dediğin ha bu işte. O az önceki neydi öyle ya? Port bagaj falan takmış. Var mıydı bunun üstüne takılabiliyor muydu ya böyle port bagaj? Ne güzel durmuş lan. Jantlara mantlara baksana. E60 jantı mı o? Ne jantı o? Göremiyorum da süzülüyor herif. Evet, 4 milyona da böyle bir arabası. Ya gerçekten pazar bitik ya. Piyasa harbiden bitik yani. Şirok yattılar dışarı. 5 milyon aslında şunu alsak. Ne bileyim kırmızı yapıp jant koyup dip bassak gelsek. Şöyle bir biz bir satmaya kalksak. Satabilir miyiz? Hiçbir fikrim yok da ben alacağım ya. Daha fazla boş durmayalım. Arabamızı şöyle dip basıyoruz arkadaşlar. Klasik bizim kendi tarzımızda jantlardan gelip şuraya kemik şöyle bir lastik takabiliriz biz bu arabaya. Önlerimizi bir tutam içeri almamız lazım. Bu arka, bu değil. Önleri şöyle bir al içeri. Gel bakayım buradan. Bir ufak kamber, bir ufak kamber. Arkaları bir tık kaldıralım şöyle. Evet, arabanın rengi güzeldi bu arada. Karbon kaput da yapmışlar buna hazır. Hiç bozmaya gerek yok. Rengi de nardo gri gibi güzel duruyor. Yani çok fazla bozmaya gerek yok ama sadece ne bileyim kırmızı yapmaya kalksak, şöyle bir şey yapmaya kalksak daha bir albenisi olmaz mı? Ama bunun rengini yanar dönerle beraber yapmışlar. Niye öyle bir şey yapmışlar ki? Şunu şöyle çekiyorsun. Şöyle al işte aynı renk bak. Ne değişti? 1000 coin gitmiş buna vermiş. Bunu da hani şöyle falan kullan. Hani şöyle falan yap, anladın mı? Bak şöyle kırmızı siyah dönsün mesela. Şöyle şu tarz şeyler kullanın ya, biraz farklılık olsun yani. Pazar bir değişsin abi artık. Hep aynı arabaları görmekten içim sıkıldı yani. Şöyle yaparsın. Gördün mü? Siyahla böyle yeşilin arasında falan gitsin gelsin yani biraz. Tamam neyse gri kalsın ya. Gel.